Şu tarafta sanıyorum ha.
Karısını altı yerinden bıçaklayıp öldürdü. Cesedi halıya sarıp saklamaya çalıştı. Olay İzmir'in Çaldıran mahallesinde meydana geldi.
Duymadım konusu telsizden.
elli yedi yaşındaki Yazgül Soro'dan bir süredir haber alamayan yakınları durumundan şüphelenerek evine gidince yatak odasında halıya sarılı cesediyle karşılaştı.
Çapraz istiyorsan çok uzatma açılır. Yukarıdan.
Sinir krizi geçiren kadının yakınları durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden sağlık ekipleri kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Ekiplerin yaptığı ilk incelemede ise talihsiz kadının evin mutfağında altı yerinden bıçaklanarak öldürüldüğü, daha sonra da yatak odasına taşındığını belirledi. Kadının cesedinin yakınları tarafından bulunduğu esnada kapıda duran oğlunun annemi ben öldürdüm diyerek kaçtığı iddia edildi. Kadının oğlu her yerde aranırken eşi Bülent Soro gözaltına alındı ve emniyetteki ifadesinde cinayeti itiraf etti. Bülent Soro'nun ifadesinde eşi Yazgül Soro ile tartıştığını, tartışmanın büyümesi üzerine eşini karın bölgesinden altı defa bıçakladığını, daha sonra da cesedi evin yatak odasına taşıyarak saklamaya çalıştığını söylediği öğrenildi.
Görüntü tamam.
Korkunç olayın ardından komşuları da karı kocanın problemli olduğunu belirtti.
Olayla ilgili başlatılan geniş çaplı soruşturma sürüyor.